Yeni bant modeli. Bant <laughs> çekip çıkartıyorsunuz. Bantlıyorsunuz. İyi mantık. Kaç lira? yirmi T L. Yanında da gördüğünüz gibi yirmi T L. Fırsatı kaçırma. Hemen al. Tamam mı? Bir daha göstereyim. Bantlık. Bantı hemen koyabilirsiniz. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi buradan aç. Açıl. Açıl. Gördüğünüz gibi açıldı. Tamam. Ee, yanında yazıyor ve fiyatını on T L indiriyoruz. on. Fırsatı kaçırma. on. on. Herkes on diye bağırsın. on. Oley. Şimdi de yenisini gösteriyorum. Evet. Hop, şöyle bantlayalım. Şunu şöyle şuraya koyalım. Hop. Haydi. Bant. Bant, bant. Bant. Bant satılıyor. Fırsat kaçırma. on Y T L. Ama Y T L. on yeni Türk lirası. Kameraman. Yakında kamera gelecek. Kameramız satılacak. Kamera. İşte kamera. Kopart. Koy. Yırt. Yapıştır. <laughs> Ya. on Y T L. Kredi kartı ve para geçerli. Unutma. Hemen Egeren kanala gel. Al bir şeyleri.
Oyna. Bantın içinde müzik. Yaklaşma bak. Bant. Yırt. Bant koptu. Yapıştır. Bant hemen kopabilir. Unutma. Hemen gel. Bak bant koptu. Kargo ücretsiz de değil tabii. Biraz para kazandık be. Kargo beş lira. Hatta on lira. yirmi T L. İyi fiyat. Unutma. Hemen bize gel. Yavaş biraz. Yavaş. Burnun içine sokacağım. Bana yaklaşma. Oynamaktan yapamıyorum. Bant.